Bak be Berat ya. Allah Allah.
Evet, cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi beni soracak olursanız çok iyiyiz.
Kötüyüz.
Aleykümselam.
Mamileri de sordunuz.
Evet, tamam.
Oo, onlar da anladım.
Ben kötüyüm.
Onlar da çok iyi. Onlar da çok iyi. Lan yürü git Mami. Bugün 3v4 atıyoruz.
<laughs>
Erangel'da bakalım yine alabilecek miyiz?
Çok zor ya.
Uçuyor.
Öyle oldu.
Adam atladı.
Berat, Berat, Berat gelmeniz lazım.
Oğlum geleceğiz de ben de kanat yok.
Adam benim burada. Üst katta biri daha var. Bu ne yapar oğlum? Epey. Yat lan.
Gidelim gidelim Halil'im, çökertmeye varalım.
Adam var.
Adam var burada.
Rage Supra. Allah Allah Allah. Dikkat dikkat.
Neredesin oğlum?
Allah.
Watch out!
Oha nasıl düşmedi lan o? Ama adamın canı yok ha. Nasıl düşmedi anlamadım. Arkadaşlar hala şurada.
Front, it's about to kick off.
Ama molotofum var.
Ben Mami'nin kafasına atladım abi o adamı.
O evde iki kişi varmış lan herhalde. Tamam onlar öldü, orası bitti. Bana biri rushladı.
Burayı aldım.
Oğlum benim biri rushladı lan.
Bir dakika geliyorum.
Canı yok. Abi. Bunun canı yok ya. Helal.
Biri daha var, biri daha var, biri daha var.
Dikkat.
Tamam.
All front, it's about to kick off.
Burada. Helal.
Ben can basıyorum.
Biri daha var.
Watch out!
Burada burada burada. Önümde.
Tamam.
Tamam.
Nasıl düşmedi o anlamadım ya. Var ya üstten de atladım kafasına.
Boş yapma ya bence. Boş yapma yani.
İnsanlı hava aracıyım ben.
Bir dakika.
Adam burada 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 burada.
Bakıyorum şu an. Aa gördüm gördüm gördüm. Bana gelmeniz lazım. Bu ne alaka? Bir daha var. Arkadaşı var.
Geldim geldim.
Hayat Messi.
Uzak tutuyor.
Var mı da?
Biri daha geldi. Biri daha geldi. Botmuş. Kaldırmadı oğlum. Nerede olacak?
Aa yukarı çıkıyor.
Geliyorum.
İkinci kata çıktı. Kuri.
Allah kendimi yaktım. Oha adamın silahı varmış.
Şu an yok.
Hepsi mi içeride oğlum? Bir dakika. Hiç şey
Hepsi burada. Hepsi burada.
Oo, su borusu.
Evet.
Biri daha var.
Beyler bir kaydı.
Allah! Oğlum 280'i 280'i drop atlar diyorum ya.
Burada araba var oğlum, sen nereye gidiyorsun?
Adam var lan.
Sen adamlar.
Benim burada.
Bekle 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 bekle.
Bot mu lan bu? Oğlum bu bot olmaya da bilir ha. Botmuş.
Tarafında yok ya. Allah Allah. Vay be.
Ne dedik oğlum Allah Allah.
Adam gidiyor yoldan, bot mu bu? Nasıl ölmedin?
Ya lan ben sana diyorsun ki nasıl ölmedi
Ya sabahtan
Rush'ı mı?
ya.
beri böyle... Oğlum adam vurdular lan. Botumu vurdular. Botumu vuruyorlar.
Aha adam şey kaldırmaya gitti.
Botumu çalıyorlardı.
Kaldırmaya uçtu.
Mami kaldırıyorum.
Kaldır.
Ya sokacağım sen sokacağım sana da sana da şimdi ha.
Mami kaldı.
I'm recalling a teammate.
Geliyor.
Geliyor bana uçuyor.
Help!
Nasıl var sen?
Can az.
Çok çok durman lazım,
Vurdular adamı herhalde.
Aha vurdular.
Adam vurdular.
durman lazım, durman lazım.
Vurdular vurdular vurdular. Lan Mami kaldırayım. Lan dur dur dur.
I'm recalling a teammate.
Oğlum yapamıyorsun.
Ay ananı ya.
Ya bitti anasını satayım ya.
Şuradan da bot geliyor anasını satayım.
Var ya orada
Şu tamam. Bu ne yapar oğlum?
ne yapalım be ya?
Şu botu alalım hemen. Bota bak la, Free Fire Mürefire. Herkes S12K abicim. Eğimine güvenmiyor kimseye.
Madem dünyaya dargındın, Mahmudo kurban niye doğdun? Hayat yolunda küskündün, Mahmudo kurban.
Kimse yok. Ama duralım istiyorsan biraz.
Dur adam.
Emir zaten buraları kesiyor zaten. Boş olduğu zaman. Ama var ya adam Mami'yi direkt finish çekti.
Ne diyorsun?
Ben de arkadaşını çektim. Bir kudurdu beni finish'e oynadı, gördün değil mi orada?
Gördüm.
Boşluk ya.
Oğlum niye kudurmaz?
Kudurmuş oğlum, kudurmuş kudurmuş.
Oğlum bu arada bende yelek yok lan, niye? Bana yeleğini versen adam var.
Aa böcek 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 böcek.
Rushlayalım ya. Alamamışlar güzel hemen.
Helal.
Biri daha mi?
Dışarıda.
Arkaya attı. Öyle.
Helal.
Diğeri kendini finishledi mi?
Düşe düşmüş.
Finishledi. Güzel güzel.
O günlerin pabucunu dama, ayda yılda bir olsa da.
Aa ben dalga geçerim abi.
Bu arabayı alacağım ya sürekli. Burada sabahtan beri var ya.
Cıpıldak araba mı?
Gel gidelim. Alanı Toki'ye verirse çok güzel olur. Aha Toki'ye verdi sayılır ya.
Tokyo'ya ver.
Madem dünyaya dargındın Mahmudo kurban niye doğdun? Hayat yolunda küstün.
Aha araba gelmiş lan buraya. Dikkat et.
Aa üstte lan adam.
Oğlum onu
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
kendini kaldırıyor. Bu ne alaka oğlum?
Helal.
Dedim ya üstte adam diye pusmuş. Geliyorlar he. Bak.
Altıma sıçtım oğlum. Tamam.
İki kişi geliyor.
Bir tanesi daha gelememiş.
Çık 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 çık. Lan çık çıkayım buradan.
Onu vuracağım şimdi izle.
Maalesef başaramadık onu.
Nasıl kafa yemiyorsun abicim? Bir kafan gözüküyor ya. Ha, tamam bir kafan gözükmüyor. O kadar da değil de yani.
Bir şey diyeceğim. Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Tabii abi.
Helal olsun sana be.
Tabii abi. Ana dilim gibi konuşuyorum.
Kafana bak dikkat.
En son biri kırmızı evdeydi he.
Tamam.
Aşağıdan geliyor. Şuraya geçiyor.
Kafayı yersin ya.
Geliyor he altta.
Tamam. Helal. Biri daha geldi.
Uzak attı abi bana. Öyle.
Ya şu uzaktaki adam bitti, bir buradaki kaldı. Şu adamı vurmamız lazım ya.
Sağ taraf atıyor.
Gördüm onu.
Kırmızı evde.
Birisi de uçtu gitti anasını satayım da şu taş duvarda birisi pusuyor.
Eyes front, it's about to kick off.
Dikkat et.
Oo sol taraf da gelmiş bak ya.
Vay anasını satayım ya.
Biraz sıkıntıya girdik gibi ha. Ne diyorsun?
Girdik gibi de alırız ya. Gördüm adamı.
Abi kanat niye o kadar yavaş uçuyor ya? Nerede?
Aldım.
Helalsin.
Aa Ezo Hoca lan.
Dikkat et, arkadan yine birisi atıyor.
Arkadan da sıktılar lan.
Tamam. Bir dakika abicim, şöyle bir şey yapmam lazım.
Burayı baydım. Oynayak mı o tarafı istiyorsan?
Beni biraz kollasana 2 dakika.
Adamı sol tarafta galiba.
Sis var şu anda da. Hatta abi kendimize bir canlandırma atayım da.
Tamam.
Abi şurada adam vardı.
Adam şurada kaldı herhalde tek ya.
Ben ona doğru bir gideyim. Gidiyorum ona şu anda.
Sol taraf da atıyor onu.
Gördüm evde, gidemiyorum o kadar. Şu evde herhalde.
Eyes front, it's about to kick off.
Yanlış görmediysem aynen orada.
Aa adam çatıda mı lan?
Oha abicim.
Tamam sen kurtar kendini, onunla uçamaz zaten. Şeyleri bitti.
Benim yeleğim kalmadı ya. Yelek sıkıntı da şu anda.
Madem dünyaya dargındın, Mahmudo kurban niye doğdun? Hayat
Geniş alan. Uçma kaçma, her şey bitti. Abicim arabanın üstünden zıplayamıyorsun oyun. Ne biçim sensin ya. Bana yelek lazım, yelek.
Baki adam ağaçta, baki baki baki. Vurayım mı onu?
Abi kafa nasıl gitmiyor ya?
Ağzımdan küfür çıkacak şimdi. Kendimi zor tutuyorum ha. Öyle bir küfür edeceğim ki. Tarihe geçeceğim.
Tepenin diğer tarafındalar ya. Yani.
Şimdi çalacak büyük bir ihtimalle bu. Ben bir tane vurayım da ona. Hatta direkt çekeyim. Orada arkadaşı var herhalde. Kulübeye doğru sürükleniyordu ama.
Burada bir seviye yelek var.
Alırım ya, hiç yerim yok. Gerçi şuradan gideyim şimdi. Vurulurum vurulurum. Kafaya
Madem dünyaya dargındın, Mahmudo kurban niye doğdun? Hayat yolunda küsündün, Mahmudo kurban.
Adamları görüyorum. Evde açıktan soldan birisi gidiyor. Bir tanesi ortada. Oo bunlar 3 kişi. Biraz sıkıntılı.
Baki ağaçta adam var. Baki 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 baki.
Hangi ağaçta lan?
Orada.
Abi bak kafa yere yatmış bak. Yere yatmış body gidiyor. Böyle bir şey yok yani.
Biri de şu kayada mı lan sanki? Buradaki kayada. Aa kayada harbi.
Önümüzdeki evlerde 2 kişi vardı bak.
Ha şu adam var ya nasıl...
Oz front, it's about to kick off.
Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi sıkıntıya soktu bizi ya.
İnşallah sağdan yata yata biri gelmiyordur ya. Daha bakayım da.
Şu an sıkıntıdayız ha, biliyorsun değil mi?
Evet oğlum, her yerde adam. Aa, adamı görüyorum.
Adam vuruyorlar.
Watch out!
Adam vurdular. Tamam onu vurdular. Ölsene oğlum. Tamam kabul ediyorum. Biraz kötü sprey attım da.
Evet.
Aa, evdekiler.
Victory belongs to us.
Neyse. Beyler Allah'a emanetsiniz. Vallahi başardık. Biraz zor bela. Yaptık yani. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hadi Allah'a emanetsiniz he.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük.